1 Mayıs'ta sesimizi yükseltiyoruz. 2020 1 Mayıs'ına kadar tüm meydanları, caddeleri, sokakları 1 Mayıs taleplerimizle donatacak, ses ve görüntü araçlarıyla 1 Mayıs coşkusunu meydanlara taşıyacağız. Sendikalarımızın, evlerimizin ve işyerlerimizin sokaklara dönük yüzünü taleplerimizi ifade eden pankartlarla, afişlerle donatacağız. 1 Mayıs 1977'de Taksim'de yitirdiğimiz mücadele arkadaşlarımızı Kazancı Yokuşu'nda anacağız, anmalarımızı gerçekleştireceğiz. 1 Mayıs günü bulunduğumuz her yerden, balkonlardan, pencerelerden 1 Mayıs marşını okuyacak, pankartlarımızı asacak, balonlarımızı uçuracak ve yeni bir toplumsal düzen için aynı anda tüm Türkiye'den ses vereceğiz. Yine 1 Mayıs günü sosyal medya araçları üzerinden yayınlanacak 1 Mayıs mitinglerinde buluşacağız. Birliğimizi, mücadelemizi ve dayanışmamızı tüm gücümüzle bulunduğumuz her yerden göstereceğiz.